Arkadaşlar herkese merhaba. Öncelikle buradaki anlatılanların hiçbiri yatırım tavsiyesi değildir. Sadece kendi analizlerimi, kendi fikirlerimi beyan ediyorum. Öncelikle Bitcoin günlük bazda baktığımızda günlük bazda range high'ın desteğindeyiz. Hatta buradan sert bir satış yedi. elli sekiz bin iki yüze kadar iğneyi attı. İğneyi attıktan sonra arkadaşlar günlük kapanışı tekrardan desteğimizin üzerinde yaptık. Benim için şu alan, bakın şu iğneleri bırakalım şöyle. Tamam, şu alan range high. Bitcoin'in günlük bazdaki desteğimiz arkadaşlar. Şu bölge. Bakın şu bölge günlük desteğimiz. Şu alanda bir diğer desteğimiz, direncimiz pardon. Şurada bir diğer direncimiz. Şimdi ben ne dedim abi? E, Twitter'da paylaştım. altmış iki bin beş yüz bandı çok önemli. Neden altmış iki bin beş yüz bandı önemli? Zaten şu alanda bir satış bloğumuz vardı günlük bazda. Görüyorsunuz. Normalde altmış iki bin beş yüzde market olarak psikolojik bir destek dirençtir arkadaşlar. Bakın şu bölgede biz ne yaptık? Hacimli kırdık. Şu direncimize takıldık. Bitcoin'in altmış yedi bin altmış sekiz bin bandına gitmesi için abi şu, şu bölgenin var ya arkadaşlar. Şunun üzerine kapanış yapmamız lazım. altmış dört bin bandının üzerine kapanış yapmamız lazım. Bak şöyle. Şurada kapanışlar arkadaşlar tekrar bizi şu, e, altmış yedi bin beş yüz bantlarına götürür bizi. Ha burada kolere olur şöyle. Kolere olduktan sonra bir üst daha bandı atarsak arkadaşlar büyük ihtimalle Bitcoin yetmiş bir bin beş yüz bandı, özellikle yetmiş iki bin beş yüz şu alan. Şu alanda kolere olursa zaten A T H'ına gider Bitcoin. seksen iki bin, seksen üç bin o banda gider. Yani biz burada abi e, grafiklerle, mumlarla, satış baskısıyla, alış baskısıyla, tamam mı? Buna göre bir analiz yapıyoruz. Bak zaten şu anda günlükte de bir hacim girişlerimiz var. Zaten bizim Reis Akademi Net'te de arkadaşlar bir dün olumlu veriler vardı. Bak ben zaten altmış bir bin beş yüzde falan attım. Oradan zaten tepki aldı. Bitcoin şu anda altmış iki bin altı yüz altmış altı bandında. Özellikle bizim abi altmış iki bin beş yüz bandında kolere olmamız lazım. Özellikle dört saatlik dilime indiğimizde arkadaşlar şu alan. Bak burası bizim günlük direncimiz değil mi? Bakın şu bölgede yataya bağlarsak şu alanda kolere olursak arkadaşlar bir üst banda atarız altmış dört bin. altmış dört binden sonra zaten Bitcoin tekrardan yönü tam güç topla yukarı gitmiş olur. Ha bir diğer senaryo ise oraya gelelim abi. Özellikle şu tekrardan altmış iki bin beş yüz altmış özellikleri altmış iki binin altına salarsak zaten şu bölgeye gelirsek büyük ihtimalle yani altmış bandı artık e, ne kadar çok destek test edilirse, ne kadar direnç test edilirse her zaman kırılmaya daha müsait olur arkadaşlar. O yüzden de şu alan bayağı bir ihlalimiz oldu. Görüyorsunuz Bitcoin buradan her zaman likidi aldı, yukarıyı zorladı. Buradan likidi aldı arkadaşlar, yukarıyı zorladı ve gene aynı bölgedeyiz. Buradan yani bazıları istiyor ki şuraya gelsin tek mi? Kardeşim burada adamlar mal topluyorlar yani. Adamlar balinalar orada bizim gibi yani üç bin, beş bin, on bin dolarlık işlem yapmıyor. Adam milyon dolarlık işlemler yapıyor. Milyon dolarlık long pozisyonları açıyor burada. Ne oluyor? Burada burada topladı adamı kademe kademe. Burada toplar, üstüne atar, burada toplar, ondan sonra yukarı vurdur Bitcoin. Yani bu market yapı her zaman böyledir arkadaşlar. Gelir tek mumda olmaz. Bakın şuraya. Değil mi? Buradan tepki alıyor. Şurada gün, günlük de bakın. dört saatliği alalım. Şu alanı. Daha anlaşılır olur. Adam geldi mesela bak tepkiyi aldı. Burada bile bir kolero var. Tamam mı? Yataya bağlıyor. Burada bir mal toplama bölgesi. Oradan zaten kırıldıktan sonra takır takır gidiyor arkadaşlar. Yani şu anda dediğim gibi Bitcoin altmış iki bin beş yüz üzerinde kaldığı sürece her zaman olumludur arkadaşlar. Bitcoin grafiğimiz de böyledir. iki üç güne bir bu grafiği ben güncelleyeceğim arkadaşlar. Hepinize teşekkür ederim. Kanalıma da abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Artık iki üç güne bir Bitcoin analizi grafiği atacağım. Kafanıza takılan sorular varsa yorum şeklinde de yazabilirsiniz.